Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi 2 dolarımız çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Merhaba arkadaşlar, ben Kripto Kaplanı, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize paranızı katlayabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Bu site sayesinde arkadaşlar 1000 TL kazanabilirsiniz, 2000 TL kazanabilirsiniz. Şimdi videoyu izleyin dostlarım. İleri sarmadan, videoyu atlatmadan ya da videodan çıkmayın. Sonuna kadar izleyin dostlarım. Yani en fazla 5-6 dakika kaybedersiniz ya da kaybetmezsiniz. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl para kazanabiliriz ve paramızı çekebiliriz hep birlikte yapacağız. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Dostlarım sizlere bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar hesap açıyorsunuz. Oradan kullanıcı adı, numara falan istiyor. Güzel bir şekilde hesabınızı açıyorsunuz ve direkt hesabınıza giriş yapıyor dostlarım. Giriş yaptıktan sonra bizleri bir ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilk giriş yaptığınız zaman arkadaşlar burada görev merkezi var. Görev merkezine bir kez tıklıyorsunuz dostlarım. Görev merkezinde arkadaşlar burada ödülleri almak için oturum açım var. Buradan kayıt olmaya bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan şimdi giriş yap diyor. Şimdi giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bizlere arkadaşlar buradan dolar veriyor. Ama bu dolar hiçbir işe yaramıyor dostlarım. Yani yazı olarak veriyorlar, haberiniz olsun yani. Mesela kayıt bonus falan vereceğiz diyorlar ama öyle bir şey yok dostlarım. Neyse bunu göstermek istedim sadece anlayın diye. Şimdi geldik dostlarım ana sayfa. Dostlarım bakın burada aşağıda insan işareti var. İki tane insan işareti tıklıyoruz. Burada davet linki var dostlarım. Davet edip para kazanabiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınıza falan tanıdıklarınızı davet ederek onlar yatırım yaparsa para kazanıyorsunuz. Yani davet et kazan seçeneğini de buradan kullanabilirsiniz. Bakın davet linkiniz burada dostlarım. Herkese özel davet linki, haberiniz olsun. Dostlarım şimdi asıl para kazanacağımız yere gelelim. Bakın ortada bir tane A işareti var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın bizleri bir attım. Burada arkadaşlar yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yaparak para kazanıyorsunuz dostlarım. Ama ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Haberiniz olsun. Yatırım yaparak para kazanabiliyorsunuz dostlarım. Burada mesela şu an benim 2 dolarım var arkadaşlar. Ben siteye 2 dolar bakiye yükledim. Bu 2 dolar arkadaşlar buraya giriyorum. Sonra içeriği transfer et diyorum arkadaşlar. Ve saat arkadaşlar bizlere bazen belli saatler veriyor. Bazen 1 saat, bazen 2 saat, bazen 3 saat arkadaşlar veriyorlar. O süre tamamladıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz ve bu paranızı arkadaşlar kazanç şeklinde alıyorsunuz. Bakın burada saatlik getiri oranı 0.075. Yani yüzde arkadaşlar bizlere bu kadar kazanç sağlıyor. Sitenin mantığı nasıl çalışıyor dostlarım? Yatırım yapıyorsunuz, bu paranız arkadaşlar katlanıyor. Saatlik aralıklarla katlanıyor dostlarım. İsterseniz direkt çekebiliyorsunuz, isterseniz bir gün bekleyebiliyorsunuz, isterseniz 2 gün bekleyebiliyorsunuz, isterseniz 2-3 gün bekleyip bir hafta bekleyebiliyorsunuz. Ne zaman isterseniz bu paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Şimdi içeriye transfer ede tıklıyorum ben dostlarım. İçeriye transfer ede tıkladıktan hemen sonra dostlarım, şimdi içeriye transfer edilecektir. Yani arkadaşlar sonra bana mesela saat veriyor dostlarım. Ben ilk kayıt olduğum zaman 1 saat verdi, sonra 2 saat, sonra 3 saat, sonra 4 saat böyle gidiyor dostlarım. Yani sizlere arkadaşlar saat belli bir saat veriyor.
Bu saat bittikten sonra gelip bu paranızı arkadaşlar kar şeklinde alabiliyorsunuz. İsterseniz çekebilirsiniz, isterseniz tekrar oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi içeri transfer edelim, hemen geliyorum. Aktarım başarılı dedikten hemen sonra arkadaşlar bakın sağ üstte bir tane defter işareti var dostlarım. Tıklarsanız bakın dostlarım burada zaten zamanı sizlere gösterecektir. Mesela girdiniz, sizin süreniz bittikten sonra arkadaşlar süre bittikten sonra gelip buradan kefarete tıklıyorsunuz dostlarım ve ödeme başarılı diyecektir. Ve direkt arkadaşlar bunu kar olarak alabiliyorsunuz. İsterseniz girebilirsiniz dostlarım, istemezseniz de girmeyebilirsiniz. Yani sizin keyfiniz bilir. Burada da arkadaşlar hemen yanında da bakın aşağıda örümcek ağın yanında dostlarım kenarında. Buradan da para kazanabiliyorsunuz dostlarım. Burada çok bekliyorsunuz ama mesela yüzde günlük getiri oranı 2.20. Altta da arkadaşlar 2.30'luk bir gelir paketi var dostlarım. Mesela minimum 200 dolar buraya girerseniz arkadaşlar 15 günün sonunda dostlarım bu paranızı kazanç şeklinde kar olarak alabiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar 500 dolarlık olana da girebilirsiniz. Buraya girebilirsiniz dostlarım yani. Ama benim tavsiyem dostlarım yani gireceksiniz sadece benim gibi böyle girebilirsiniz. Yani buraya girmeseniz daha iyi olur bence. Ama yine de siz bilirsiniz dostlarım. Yani tamamen sizin keyfinize bağlı. Dostlarım peki nasıl para yatıracaksınız? Burada bakın ana sayfada arkadaşlar bakın buraya da okuyabilirsiniz. Ana sayfada arkadaşlar tamamlak var. Tamamlaka tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar para yükleyebiliyoruz. Bakın yeniden yükleme yöntemimiz için XP'ye tıklıyoruz dostlarım. XP'ye tıkladıktan sonra burada lütfen para yatırma birimini seçin. Burada arkadaşlar USDT ve TRC20 üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Bu kripto adresine dostlarım minimum yatırım tutarı 2 dolar, minimum para çekme tutarı 2 dolar, haberiniz olsun. Bu kripto adresine dostlarım atıyorsunuz. Attıktan sonra 5-10 dakika içerisinde bakiyeniz geliyor. Geldikten sonra A kısmına tıklıyorsunuz ve buradan tüm olarak girip içeriye transfer edip kazancınıza dostlarım belli bir saat sonra alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Peki dostlarım bu paramızı nasıl çekeceğiz? Hemen onu da göstereyim dostlarım. Burada ana sayfada dostlarım nakit çekme var. Bak yine bu sistem bildirimi veriyor. Buradan çarpıya tıklayın. Burada nakit çekme var. Nakit çekmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan çok güzel bir şekilde paramızı çekebiliyoruz. Şimdi bir tane e-posta bağlanmamızı istiyor. Hemen geliyorum. Doğrulama kodunu girdik dostlarım. Buradan göndermeye tıklıyoruz. Başarıyla değiştirildi. Şimdi tekrardan arkadaşlar nakit çekmeye tıklıyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar bir şifre seçmemizi isteyecek. Dijital para birimine tıklıyoruz. Dijital para çekme. Şimdi arkadaşlar lütfen önce bir şifre belirleyin. Yani ödeme şifresi, hemen bir tane şifre yazıyorum. Dostlarım bir tane şifre yazdık ve göndermeye tıklıyoruz. Başarıyla değiştirildi. Şimdi paramızı çekebiliriz dostlarım. Dijital para birimine tıklıyoruz. Buradan paramızı çekebiliriz dostlarım. Para birimi seçin. USDT, zincir adresi TRC20. Buraya da arkadaşlar para çekme adresimize gireceğiz. Lütfen cüzdan adresini seçin diyor. Buradan arkadaşlar bir tane cüzdan adresi ekleyip geliyoruz. TRC20 adresinizi giriyorsunuz dostlarım. Haberiniz olsun. Hemen gelip yükleyip geliyorum. Dostlarım hemen geldim. Para çekme adresini girdim. Buradan tıklıyorum. Seçiyorum arkadaşlar. Buraya da lütfen çekim tutarını da girin. 2 dolarım vardı. 2 doları çekiyorum. Para çekmesi başvurusuna tıklıyorum. Buradan hemen şifreye giriyorum.
Girdik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi paramız çok güzel bir şekilde çekildi. Birazdan çok güzel bir şekilde arkadaşlar hesabımıza gelecektir. Yani siteden böyle para kazanıyoruz arkadaşlar. Artık girip girmemek sizin keyfinize bağlı. Herkese bol kazançlar diliyorum. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Hemen ödememiz gelsin, bir videoyu da bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi 2 dolarımız çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Yani benim niyetim bu kadar arkadaşlar. Ödememiz de geldi. Girip girmemek sizin keyfinize bağlı. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.